Tosiyle ibiyi boyayacağız.
Evet arkadaşlar, Meryem Su benden Tosi ve İbi'yi çizmemi istedi. Ben de çizdim. Onları boyayacakmış. Ve burada da kuru kalemleri ve keçeli boyaları var. Acaba hangisini boyayacak? Seç bakalım.
Ay <laughs> düşmesin.
Ay düşüyordu. Evet, hadi bakalım başlayalım boyamamıza.
Tosi'nin rengi bu renk değil mi?
Evet, Tosi'nin rengi yeşildi ve dışına taşırdın.
Olsun.
Dışına taşırmaman lazımdı. Orası da kabuktu ve kabuğunu boyadın anneciğim. Neyse olsun artık, bu senin resmin.
Ve benim kitabımdan olsun.
Evet, dilediğin gibi boyayabilirsin ama boyama yaparken dışına taşırmamaya dikkat etmemiz lazım. Yavaş yavaş özenle boyamamız lazım.
Oldu işte.
Evet, o gayet iyi oldu. Dışına fazla taşırmadın.
Evet, bir tane çıktı sadece dışa.
Şimdi kafası kaldı Tosi'nin.
Orayı da boyadık mı olacak.
Evet arkadaşlar, Meryem Su Tosi'nin kabuğunu da sarıya boyadı. Şimdi neresi kaldı? Şapkası kaldı. Şapkasını hangi renk yapıyorsunuz? Hangi renk anneciğim o, biliyor musun?
Mavi.
Evet, mavi.
Ha, İbi'nin cücüsü de mavi.
Ten rengi o değildi aslında. Şöyle kuru boyam vardı ten rengi. Neyse, bunu artık yüzünü yaparsın. İbi çorap giymiş olsun. Pembe çorap giymiş İbi. Kollarını, bacaklarını pembe yaptıktan sonra şimdi yanaklarını boyuyor İbi'nin. Yüzünü ten rengine boyuyor.
Ama bu biraz çizmiyor. Ucu uzun olmalı. O zaman çizebilir.
O zaman ucunu açman lazım. Al.
Neyse bu biraz böyle olacak.
Bu hangi renk? Pembe mi? Saç rengi mi? Dene bakalım nasıl olacak. Şimdi kurdelesini yeşile boyuyoruz.
Kurdelesi hemen bitti.
Gayet iyi oldu.
Hop.
Evet arkadaşlar, Meryem Su İbi'yi boyadı. Burada değişik olan İbi'nin kollarının ve bacaklarının pembe olması. Saçları da fazla koyu oldu galiba, değil mi?
Bir de şuradaki kalbin rengi biraz şey olacaktı, kapalı olacaktı, açık oldu.
Öyle mi? Tamam bakalım.